Merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili Oğlak Burçları. Evet, şimdi şöyle bir başlayayım. Evet, bir geriye dönüş, bakın şekillerden yine yorumlayarak göstere göstere geriye dönüp sarılma var. Geriye dönüp geri geri. Bir anda böyle şurada bakın dişler, göz, o kadar karma karışık ki duygularınız. Bir kararlısınız, bir kararsızsınız, bir kararlı değilsiniz. Ne bileyim böyle karma karışık. Sizi seven kişilerden bile böyle kaçma isteği. Geri geri gidiyorsunuz. Bakın geri geri geçmiş. Geçmiş sizi içine çekiyor bir girdap gibi. Yani karar, bakın burada da üzerinize gelen sinirli bir kişilik var. Sonra geri çekiliyor, sonra tamamen gidiyor. Yani bu hayat arkadaşınız mesela bir dönem üzerinize gelecek. Sonra biraz susacak ve tamamen susacak ve sonra daha bir kendine gelecek. Sonra şey demeyin yani işte birdenbire patlama yaşamayın, onu tavsiye ediyorum. Çünkü bu evde kalma sürecinde size yansıyabilir. Kova burçlarının dolunayıyla alakalı bir sıkıntı varmış. İşte bu o yüzden onların ruhsal halleri, onların işte bu sıra böyle bir herkes psikolojikmen etkilenecek ya. O yüzden sizin üzerinize gelen kişiler, eşiniz, çevrenizdeki kişiler, sorumluluklarınız. Çünkü siz sorumluluklarını çok ciddiye alan bir burçsunuz. Bir şey yaptığınız zaman mükemmel yapmayı istiyorsunuz. Örnek verecek olursak bir oda temizliği en basitinden ya da bir masa, şu masadan örnek verelim. Bu masanın tamamen düzenli ve işte fresh, yani böyle rahat olması, boş olması ya da ne yapalım, nasıl devam edelim örneği biliyor musunuz? Hayatınızdaki size engel olan şeyleri bir bir çıkarma düşüncesindesiniz. Düşünceleriniz çok farklı. Artık zihniniz çok farklı yönde değişecek ve çalışmaya başlayacak. Onu söyleyeyim öncelikle. Çünkü bu evde kalma, eve kapanma, mecburen eve kapanma herkesin düşüncelerini, artık yaşam şeklini çok farklı etkileyecek. O yüzden siz de nerelerde fazla fedakarlık yaptığınızı göreceksiniz muhtemelen. Ben çok değişebileceğinizi zannetmiyorum ama yine eskiye nazaran böyle %25 falan değişmeniz bile kârdır. Bakın ayak bağı var, ayak bağı var. Yani size ayak bağı olan şeyler var. İlerlemenizde, yükselmenizde ayak bağı olan şeyler var. Biraz Biraz güçlenip kendinizi karşı tarafa karşı bakın daha yüksektesiniz. Savunuyorsunuz ama sonra yine savunmaya kalkarken önünüzde bir engel var. Bu ne engeli biliyor musunuz? Yani karşı tarafa gösterdiğiniz müsamaha, karşı tarafa gösterdiğiniz müsamaha sonrası kendinizi bırakıyor olabilirsiniz. Bu nasıl bir durum? Şimdi tam kendinizi fark edip yükselecekken birdenbire karşı tarafa bir daha ödün vermeler başlıyor muhtemelen buradaki görüntüyü yorumlayacak olursak. Bir daha bir size karşı olan bakın bu tavırlar sizin gücünüzü çekiyor. Yani tam böyle güçlenmişken, tam ayakta duracakken bir daha size farklı davranışlar ve konuşmalar. Bakın yine konuşuyor karşıdaki, kafanız nasıl şişmiş. Bakın konuşuyor değil mi? Konuşan, bağıran, kulağınıza kulağınıza bağıran bir kişi var. Ve kafanız kocaman olmuş, kocaman. Hep böyle artık dayanamayacağım, ne yapacağım tarzında bir beden diliniz var. Evet. Yani şöyle bir önce göz gezdirelim. Yani ilk olarak içime gelen hissi söylemek istemiyordum ama siz hayat arkadaşı problemli olanlar, bakın hepimizi kastetmiyorum. Hepimizin ilişkilerinde sıkıntılar olur olmaz. Hepimiz boşanmayı düşünürüz, düşünmeyiz, sonra vazgeçeriz ama muhtemelen bu sıkıntılı anda çok net kararlar alacak kişiler var. Bakın burada bir ayrılık var. Siz kopuyorsunuz. Bakın siz kopuyorsunuz. Burada kopup giden sizsiniz. Karşı taraf yine <laughs> yani üzülerek söylüyorum, biraz uyanık birisi. Eşleri böyle olmayanlar da olabilir tabii ki. Çok farklı olanlar da olabilir ama genelde sizin kopmanız gözüküyor burada. Yani sizin duygularınız kopmuş, sizin duygularınız ölmüş, sizin duygularınız bir türlü yeşermiyor. Dediğim gibi sizin kopmanız söz konusu. Yaşadığınız ya da yaşayacağınız bakın şekiller bana şunu hissettiriyor. Tam net, bakın tam net olacakken orada birden böyle karşı taraf yine ağzını açmış. Bakın şöyle tek tek göstereyim. Karşı taraf şurada ağzını açmış.
Tam karar vereceksiniz, bir daha ağzını açmış. Yani siz, ben daha önce de söylemiştim, güven problemi yaşayan ilişkiler için söylüyorum. Güvenmeyenler için. Tabii ki partnerine güvenen oğlaklar, onların da size güvendiği ilişkileriniz vardır. Ama güvenmeyenler için kopuşlar olacak. Yani bu tatil sonrası, mecburi tatil sonrası bazılarınızın ilişkilerinde belli hasarlar bırakarak çıkacak. Bazılarınız da çok iyi olarak çıkabilir. Ben bazılarınızın, bakın burada bir hayaliniz var. Bir yerlere gitmek, birdenbire çok radikal bir karar alıp pılınızı pırtınızı toplayıp bir yere yerleşme cesaretini arıyorsunuz içinizde. Neyle yapacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Bir belirsizlik var. Yani şurada çok yapayalnızsınız. Bakın yapayalnız. Çok yalnız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ben sizin karşınıza bakın burada bir 3 rakamı var. 3 vakte kadar bakın bir uçak ve bir <laughs> ayakkabı var. Gerçekten şunu hissettim. 3 vakte kadar böyle 3 gün olur, 3 hafta olur, 3 ay olur. Bunu bilemeyiz ama 3 rakamı var. Şurada da bir 3 rakamı var. Burada bir kelebek var. Bir aşk yaşayıp aşk yaşamayanlar için bir aşkın neticesinde bir yolculuk var. Ya da evli olup da işte her neyse ilişkisi olanlar için de şöyle konuyu anlatabilirim. Belki 3 vakte kadar bir yolculuk olacak. Bunu kafanıza koymuşsunuz çünkü bakın şurada da bir 3 var. Yani siz şöyle düşünüyorsunuz. Bir şeyler netleşsin kafamda. Evet, aklıma koydum. Ben böyle yürütemeyeceğim bu hayatı. Ben tamamen izole olmuş, tamamen kendi dünyamı kuracağım. Kendime ait bir dünyada yaşayacağım. Çünkü artık insanların beni incitmesine tahammül edemiyorum. İnsanların bana söyleyeceği en ufak bir söze bile tahammül etmek istemiyorum. Artık pes ediyorum. Beni yenik bilin, yenik düşmüş bilin ama yeter ki bana dokunmayın tarzında düşünceleriniz olacak. Neden? Çünkü siz açıldıkça, siz iyi niyetinizi gösterdikçe karşı taraftan farklı algılanıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden böyle siz daha çok böyle hemen olayları negatif tarafından baktığınız için, hani duygusal boyutundan baktığınız ve üzüldüğünüz için muhtemelen biraz içinize kapanma yaşayacaksınız.
Kırılma noktalarını bulmanızı tavsiye ediyorum. Sizi ne yıkıyor, nedir bu? Onunla alakalı bir çalışma yapın. Yani mesela sabah çok erken uyanmaya çalışın. Ya da normal bir saatte uyandığınız zaman sevdiğiniz bir şey yapın. Sevdiğiniz bir şey bakın sizi geri çekiyor. Yine şurada şu kalemi bir alayım. Bakın siz gözleriniz böyle, çok özür dileyerek söylüyorum. Gözleriniz nasıl bakıyor biliyor musunuz? Artık yani hani tamamen depresyona girmiş gözler olur ya, tamamen öyle bakıyorsunuz, diyorsunuz ki karşı tarafa artık bırak beni, geri gitmek istiyorsunuz ama yine yapışmış size. Yani sizden muhtemelen kopamayan bir partner, size böyle yapışan, hem sizi üzen hem böyle negatif bir enerji veren, sizi sömüren bir hayat arkadaşı ya da partner ya da çevrenizdeki kişiler böyle. Yani mesela bir telefon görüşmesinden sonra bile sinir krizi geçiriyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ya da işte birileriyle konuşunca gayet normal konuşuyorsunuz ama sonrasında bir bakıyorsunuz bir şeyler oluveriyor. İşte bunlardan yola çıkarak konuşuyorum. Bakın <laughs> burada ilerleyebilirseniz el ele tutuşabileceğiniz başka yeni insanlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer siz ufkunuzu açar, sizi negatife, eksiye çeken kişilerden biraz daha yukarı çıkabilirseniz burada size yeni umutlar, yeni yeşeren umutlar var. Gerçekten gülümseyerek bekleyen, mutlu olabileceğiniz gelecek vadeden şeyler var. Hayat arkadaşınızdan ayrılın ya da size kötülük yapan insanlardan ayrılın değil. Tamamen sizin negatif düşünmenize yol açan ortamlarda bulunmamak. Bu odada negatiflik yaşıyorsanız öbür odaya geçip daha farklı bir şey üretmeye çalışın, deneyin. Çünkü bir adım ilerisinde umut var sizin için. Aynı yerde debelenip kalırsanız daha çok batacaksınız içeri. Onu söylemek istiyorum. Çok da başınızı şişirmeyeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.